Selamlar. Şimdi adayımız paralelparkı deneyecek. Kelebek camda numaralı dubasını gördükten sonra direksiyonu tam sağ yapıyor. Kendi yan aynasında üç tane dubanın üçüncüsünü kaldırma konumunu gördüğünde duracak. Daha sonra direksiyonu düzledi ve numaralı dubasını sağ yan aynasının arkasına getirecek. Hı hı. Direksiyonu tam sol yaptı ve yavaşça arabayı yuvasına sokuyor. Evet. Direksiyonu düzledi ve gördüğünüz gibi sarı çizgilere yerleştirdi aracını. Dubalara çarpmadı. Arka dubada birazcık az mesafe bırakmış ama olsun. Yine de çarpmadı. Şimdi çıkışa geçecek. Evet, çıkışa geçebilirsin. Direksiyonu tam sol yaptı. Sol sinyalini verdi. Acele etme. Hı. Evet. Dubayı kurtardıktan sonra direksiyonu toparlıyor ve aracını yola çıkartıyor.